Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir video konseptiyle karşınızdayım. Bugünkü konumuz neden Instagram'a reklam vermemelisiniz? Son dönemde arkadaşlar bildiğiniz gibi Instagram aşırı derecede sıkıcı bir hale gelmiş vaziyette. Baktığımız profillerden hikayelere kadar her yerde reklam yağmuruna tutuluyoruz. Siz de bu sıkıcı Instagram profillerinden biri olmak istemiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Vereceğim tavsiyeler sayesinde hem maddi hem de manevi ciddi kazanç sağlayacaksınız. Ayrıca müşterilerinize de kolayca ulaşabileceksiniz. Beni ve kanalı tanımayanlar için kısaca arkadaşlar iki bin dokuz yılından bu yana içerik üreticisi olarak sosyal medyada ve reklam sektöründe yer alıyorum. Bildiğim, gördüğüm ve öğrendiğim şeyleri de bu kanal vasıtasıyla sizlere anlatıyorum. Konseptimin birazcık dışına çıkmış olsam da benim asıl işim markalara dijital içerik konusunda destek vermek. Artık o konuda öğrendiğim, bildiğim, gördüğüm şeyleri de değerli YouTube takipçilerimle de paylaşmaya devam edeceğim. Daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Instagram gerçekten çok sıkıcı bir hale gelmiş oldu. Sen de yeni bir markaysan, ürünlerini, hizmetlerini Instagram'da satmak istiyorsan tek yapman gereken o ürünlerin ve hizmetlerin reklamını vermek ve sen de böylece artık sıkıcı bir marka olmuş olabilirsin. Bu sayede insanlar artık senden kaçacak, uzaklaşacak ve bir daha ürünlerini görmek istemeyecek. Bu konuda çok ciddiyim arkadaşlar. Instagram'da gördüğümüz postlar ve gönderiler artık bizim için çok bir anlam ifade etmiyor. Çünkü amacından uzaklaştı, hizmetinden uzaklaştı. İnsanlar Instagram'da arkadaşlarını, sevdik şeyleri, hobilerini vesaire takip etmek isterken bol bol aslında hiç ilgilenmediği konularla alakalı sıkıcı reklamlarla karşılaşıyorlar. O yüzden yeni bir markasın, Instagram'da satışa başlayacaksın. E-ticarete yeni girdiysen kesinlikle reklam vermemelisin. Reklam verdiğin zaman tam tersine insanlar seni görmek yerine sıkıcı bulup reklamını engelleyebilir ve bunun sana karşı çok ciddi anlamda dezavantajları olabilir. O yüzden yapman gerekenler biraz daha farklı. Bunların detaylarını merak etme, burada senin için anlatacağım. Özellikle arkadaşlar danışanlarımda çok fazla bu hataya düşüldüğünü görüyorum. Yeni bir markaysan Instagram'a hemen bir iki post yükleyeyim sonra da reklam vereyim nasıl olsa müşteri gelir gibi düşünüyorsan kesinlikle yanılıyorsun. Bu çok ciddi bir süreç, çok emek gerektiriyor. Başlı başına bir iş. Eğer yeni bir marka bu tuzağa düşüp hemen ürün yükle, reklam ver, gelsin satışlar diyorsan maalesef o işler öyle olmuyor. Çok fazla dikkat etmen gereken, odaklanman gereken şey var. Bunların başında da reklam gelmiyor. Çünkü reklamın sen çok büyük bir marka değilsen, Mercedes değilsen, B M W değilsen, Ronaldo değilsen, Real Madrid, Barcelona değilsen insanların umurunda değil. İnsanların aradığı, gördüğü şeylerin üstüne reklam veren markalar görüyorum. Yani siz bir şey arattınız YouTube'da, bir şey arattınız Google'da ya da Instagram'da, onun reklamı hemen karşınıza geliyor ve bu durum arkadaşlar bizleri rahatsız ediyor. Mesela geçen benim başıma geldi. Eşim elektro gitar çalmayı çok seviyor. Ona yeni bir elektro gitar alacağım. Google'da hemen elektro gitar nereden alınır, nasıl aranır diye bir yazdım. Bir sürü seçenek çıktı. Onlara baktım. Sonra Instagram'ı açtım. Çat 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 hiç tanımadığım, bilmediğim bir sürü markanın reklamları gelmeye başladı. Hepsini blokladım ve paralarının boşa gitmesini sağladım. Çünkü artık insanlar bir şeyi yapmak için belli bir zamana odaklanıyor. Yani ben Google'da, YouTube'da aradım ve o işim bitti. Ben Instagram'a girip başka bir şey görmek istiyorum. Sen bana o reklamları gösteriyorsan artık ben seninle ilgilenmiyorum. Konuştuğum çevremdeki birçok insan da bundan rahatsız ve bu kişiler senin benim gibi normal standart tüketici arkadaşlar. Yani sizin tüketicileriniz de aslında sizin reklamlarınızla ilgilenmiyor. Sakın bu tuzağa düşmeyin. Yapılan bir diğer hata da arkadaşlar insanları anlamak yerine algoritmayı anlamaya çalışmak. Ya benim bir içeriğim olsun, reklamım olsun, keşfete düşsün, oradan insanlar gelsin. Hayır arkadaşlar, insanlar gelmiyor, alışveriş yapmıyor. Çünkü Instagram'da, sosyal medyada insanların amacı alışveriş yapmak değil. Eğlenmek, gezinmek, dolaşmak, bilgi almak, gülmek, arkadaşlarıyla iletişim halinde olmak. Sen onların önüne reklam, reklam, reklam gösterirsen insanlar ondan sıkılıyor ve bir daha senin ya da markanla iletişime geçmek istemiyor. İnsanların psikolojisini, satış psikolojisini bilmiyorsan verdiğin reklamların hiçbir manası yok. İstiyorsan bedavaya reklam ver. İstiyorsan sattığın ürün bedava olsun. Onlardan bile insanlar artık rahatsız oluyorlar. O yüzden insan psikolojisini anlamadan reklam vermeye kalkışırsan bütçende arkadaşlar büyük zararlar açabilirsin. Zaten bir sonraki konu başlığımız da bu olacak. Instagram'a paranızı kaptırmayın. Yeni bir markasınız, algoritmanın yaptığı öne çıkarımlarla alakalı hiçbir fikriniz yok, bütçe hedefiniz yok, cebinizde biraz paranız var. Ben bununla Instagram'a reklam vereyim demeyin, o para boşa gidecek arkadaşlar. Çöpe atacaksınız o parayı. Bunu yapmayın. Bunu yaptığınız zaman sadece Instagram'a para kazandırıyorsunuz ve kendinize hiçbir müşteri ya da kitle oluşturamıyorsunuz. Oradan gelen, sizi takip edecek kişiler bile belli bir zaman sonra takibi bırakıyorlar. Asıl amacınız reklam vermek, para harcamak olmamalı. Daha fazla şeylere odaklanmalısınız. İlk üç maddede arkadaşlar bunların neler olduğunu zaten sizlere bahsettim. O yüzden para harcamak yerine insanların görüşlerini, fikirlerini önemseyen konular üstünde kafa yormanız daha mantıklı olacak. Lütfen paranızı cebinizde tutun. Instagram'ı ve insanları anlamaya çalışmak için paranızı boşa harcamayın. Kendinizi ve insan satış psikolojisi üstünde kafa yormanızı tavsiye ediyorum. Peki ne yapacağız? Çözüm aslında bu o kadar basit ki arkadaşlar. İnsanlar senin ürününü neden alıyor? Buna uygun içerikler üretmelisin. Yani bir Takı satıyorsan bu takının diğer takı firmalarından farkı ne? Bir ayakkabı satıyorsan o ayakkabının diğer insanlara sunacağı hizmet ne, yararlılık ne, fayda ne? Buna odaklanman gerekiyor. Şayet buna odaklanmıyorsan hiçbir önemi yok. Yani her yerde takı var, her yerde ayakkabı var, her yerde tişört var. Büyük bir marka değilsen, marka bilinirliğin yoksa, insanların seni tercih etmesi, on, farklı insanların gözünde onları bir kademe yukarıya çıkartmıyorsa senin ürettiğin içeriklerin hiçbir anlamı yok. Evet, güzel olabilir, ürünlerin yeterli olabilir, ürünlerin faydalı olabilir ama bunu Instagram üstünden insanlara göstermek zorundasın. Asıl odaklanman gereken şey bu. O yüzden reklam vermek yerine kendi içeriklerinde ürünlerinin faydalarını, özelliklerini öğrenebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız benimle Instagram üstünden iletişime geçerek arkadaşlar birlikte yol haritası çıkartarak içeriklerinizi nasıl daha büyük kitlelere ulaştırabileceğinizin detaylarını tabii ki öğrenebilirsiniz. Alt kısımda Instagram adresim bulunuyor. Son olarak arkadaşlar bonus olarak şunu söyleyeceğim. Ben Instagram'da reklam veriyorum. Neden? Çünkü ben yıllardır Instagram'dayım. Instagram'da ürettiğim içerikler insanlara fayda sağlıyor. İnsanların kafalarında arkadaşlar güvenilir bilgiler oluşuyor. Verdiğim hizmetten dolayı birçok fayda sağlayan öğrencim, işletmem bulunduğu için benimle iletişime geçmekten çekinmiyorlar. Instagram'da son verdiğim reklam, hatta neden Instagram'a reklam vermemelisiniz? Biraz da ironi olması açısından böyle bir reklam verdim. O yüzden benim kendime ve içeriklerime güvenim tam. Birisi benimle iletişime geçtiği zaman onun sorunlarını çözebileceğime inanıyorum. Yani ben bir yeni başlayan olarak değil, müşterilerimin sorunlarını özümsemiş ve onlara detaylı bir yardım sağlayabilecek kapasiteye ulaştığım için reklam veriyorum. Sizin markanızda bu seviyeye geldiği zaman tabii ki reklam verebilirsiniz. Ama yeni başladıysanız Instagram'da reklam üzerine içerik oluşturmak ve buradan para kazanmayı düşünüyorsanız bence hemen cumburlop havuza atlamayın ve biraz daha bekleyin derim. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Instagram'a reklam veriyor musunuz? Bütçeleriniz yeterli mi? Sizler için faydalı oluyor mu? Lütfen alt kısımda yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Sizin yorumlarınız sayesinde birçok insan faydalı bilgilere erişmiş oluyor. Ben de seve seve tüm yorumlarınızı ve sorularınızı yanıtlıyorum. Bu kanalda hem de Instagram üstünden arkadaşlar bana sorduğunuz her soruyu seve seve sizler için cevaplandırıyorum. Bu kanalın ve sosyal medya hesaplarımın en büyük özelliği bu. Daha fazlası için abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.